Benim dediğin her şey Allah'ındır. Doğumhaneye gidin de bir bakın. Çocuklar nasıl doğuyor? Çırılçıplak. Bezleri bile yok. Peki öldüğünde giderken nasıl gidiyorsunuz? Yine aynı. Buna da inanmıyorsanız bu sefer de gasilhaneye gidin de bir bakın. Sanki onu doğduğunda ilk sardıkları beze yine aynı sarıyorlar ve gönderiyorlar. Bu cumhurbaşkanıydı. Bu para babasıydı. Bunun Boğaz'da yalısı, 20 tane de arabası vardı. Baksana ne oldu şimdi? Yine çırılçıplak. Anlayacağınız ayıp olmasın diye kefenliyorlar ve geldiğin gibi gönderiyorlar. Şu beden bile emanet. Aldığın gibi onu da teslim edeceksin. Benim dediğim her şey Allah'ındır.